Ben on beş saat televizyon seyrediyorum. Kanallar arasında dolaşarak veriyorum.
<laughs>
on beş saat.
<laughs> Zapping, evet.
Ya gerçekten abi yani mesleğiniz gereği bütün gün televizyon izleme durumu var.
Ya e, o bir alışkanlık haline geliyor. E, zamanla da şuna dönüşüyor. Yaşam biçimi oluyor. Meslek değil aslında. Yani uykuya direnebildiğin e, saate kadar televizyonun açık. Mesela sen eve ilk geldiğinde hangi düğmeye dokunursun akşam? Muhtemelen elektrik düğmesini açarsın.
He.
Ben direkt kumandayla televizyonu açıyorum.
Direkt açıyorsun abi.
Abi senin salonunu çok merak ediyoruz biz.
Evet yani. Uzay üssü.
Gerçekten.
yirmi
Kesin böyle bir sürü ekran
Çok
sekiz saat.
var.
Yok ya, öyle bir şey yok.
ekran değil mi? Yok mu?
<laughs> Ya nasıl?
Herkese
Abi
Abi ben öyle
yok mu ya? Yok öyle bir
televizyon kaç ekran?
zannediyorum. Öyle değil de.
şey. Yok vallahi.
Senin televizyon.
Bu, bu çok sık karşılaştığım bir
No, normal sen de televizyon.
Sen de değiştire değiştire.
soru. Zannediyorlar ki benim ev NASA gibi. <laughs> Bütün her yer monitör.
Hepsini aynı anda.
Ama aynı anda nasıl çık ona bakıyor, biraz ona bakıyor. Öyle olmaz ki.
Ama o, ben, ben öyle hissettim mesela.
Ama zaten şöyle e, insan fiziğine aykırı. İnsan en fazla iki hareketli nesneye odaklanabiliyor. İstersen bir duvar dolusu monitörün olsun. Ha, onda ancak şöyle bir avantajın olabilir. Bir programın başlama ve bitiş saatini belki göz ucuyla takip edebilirsin. Hmm. Yoksa yani bir tane televizyon, bir de teknoloji artık emrinde. E, medya takip siteleri var. E, bir tık ucunda kaçırdığın ne varsa hemen ekranına geliyor filan.
Doğru.
Teknoloji bu konuda çok yardım.
E peki mesela diyelim izledin abi, sıkıldın ama senin sıkılman da eleştirmenlik için önemli bir şey. Onu değiştiremiyor, izlemek zorundasın.
Heh, işte işin mesai kısmı orada başlıyor.
Sevmediğin bir şey de izliyorsun. Evet.
Yani bir böyle pijamalarını giyip koltuğa yayılıp öyle çekirdek çitleyerek televizyon seyretmek var. Bu çok keyifli bir şey.
Bayağı mesaidesin sen bayağı o sıra.
Bir de efendime söyleyeyim hiç senin janrın olmayan, hayat görüşünle bağdaşmayan, hatta nefret ettiğin bir yayını <laughs> pür dikkat not tutarak <laughs> izlemek, işin işkence tarafı bu işte yani asıl meslek bu.
Çok acayip ya.
Çok...
Bir de gece bitti mi iş? Hani işten dönüp, işten dönüyorsun ama televizyonu kapatıp yatağa gidiyorsun. Hani işten dönüş de oluyor.
Evet. Yani ben e, eve hiç iş getiremiyorum. Öyle bir problem.
<laughs> İş evde.
İş evde bekliyor zaten.
Evet.
E peki normal zamanı gündüzleri e, gaz, gazetede mi geçiriyorsun abi?
Gazeteye de gidiyorum ama tabii gazetede de izlemeye devam ediyorum. Hatta misafir ağırlarken izliyorum, yemek yerken izliyorum. Daha fazla özele girmeyeyim.
Ya... <laughs>
Ama daha fazla akşam kuşağını izliyorsun herhalde değil mi? Prime time dediğimiz kuşağa daha hakim olmak gerekiyor.
Tabii, tabii, tabii. Yani popüler olan şeyleri izlemek zorundasın zaten. Herkesin ilgilendiği Survivor gibi mesela.
Hı hı.
Ee, ama benim en çok keyif aldığım gölgede kalan, kaliteli ama o güne kadar pek kimsenin farkına varmadığı hazineleri bulup gün ışığına çıkarmak, ondan daha büyük keyif alıyorum.
Evet.
Mesela örneğin var mı aklı söyleyebileceğim program?
Vallahi mesela T R T belgeselde inanılmaz belgeseller var.
Hı.
Yani muhteşem belgeseller var. Haber kanallarında çok çok iyi kültür sanat programları var.
Evet.
Yani onları öne çıkarmak, onlara dikkat çekmek daha çok hoşuma gidiyor ve daha faydalı buluyorum. Ama Asıl işimiz tabii ki prime time'da özellikle dizileri neredeyse günü gününe takip etmek.
Popüler. Bütün dizileri takip ediyorsun.
Neredeyse. Tabii hepsini dersem çok iddialı bir laf olur.
Yani
Ona zaten yirmi, yirmi dört saat yetmez
Aynı anda yirmi beş dizi oluyor.
Ama hikayelerine falan hakimsindir hepsinin yani.
yani. Yani evet, tema olarak.
Vay be.
Çok acayip.
ya dizi, şimdi geçen gün birlikte evde böyle hani üç programa da çalışırken bir diziyi böyle izleyelim dedik. Yani denk geldik daha doğrusu. Böyle yani düzenli dizi izleyemiyoruz. Bazı dizileri kaydedip izliyoruz ama abi yani bir dizide aynı anda beş drama giriyor.
Tabii.
Bir şeyler oluyor. Süreler uzun olduğu için onları şey yapıyorlar. Bir büyük bir böyle e,
Evet. Bir sürü olaylar, çok absürt şeyler dönüyor.
absürt şeyler bir anda sonuca varıyor.
Bir de ya, yan hikayeler var.
Yan hikayeler var.
Yani bir omurgası var, bir de kılçıkları var onun.
Evet.
Hepsi birden bir bütünü oluşturuyor. Ee, işte o bütün kılçal, kılcal damarlarına kadar onu e, takip etmen gerekiyor.
Takip etmek zorundasın abi.
Ama tabii hepsini aynı titizlikle, aynı şekilde e, izlediğimi söylersem kocaman bir yalan olur. Mümkün değil.
Biz şimdi